Sayın seyirciler, Çaycuma ilçesinde 6 Nisan 2012'de meydana gelen köprü faciasında hayatını kaybeden 15 kişi için Kur'an-ı Kerim okutulup dua edildi. 6 Nisan 2012 tarihinde Çaycuma girişindeki ikiz köprüden birinin yıkılması sonucu köprüden araç ve yaya olarak geçen 15 kişi sel sularına kapılmıştı. Olay sonrası başlayan arama kurtarma çalışmalarında 10 kişinin cenazesine ulaşılırken 5 kişi arama çalışmaları halen sürdürülüyor. Olaydan sonra unutulmayan 15 kişi için Kurban Bayramı arifesinde köprü başında Kur'an-ı Kerim okunup dua edildi. Faciada babasını yitiren ve sel sularında yeğenini hala bulamayan Çaycuma Belediye Başkanı Mithat Gülşen, Başkan Yardımcısı Ahmet Ali Başören, faciada ölenlerin yakınları anma programına katıldı.
Bu köprüde ölen kardeşlerimiz, erkek olsun, bayan olsun, bütün hepsinin ruhlarına ayrı ayrı hediye eyledik, vasıl eyle. Onların kabirlerini pür nur, makamlarını cennet eyle.
Köprü yapımı ve kurtarma çalışmaları ile ilgili bilgiler veren Başkan Gülşen şunları söyledi.
Burada hayatını kaybedenlere adına yakınlarla beraber Kur'an okutturuyoruz. Tabii Allah gani gani rahmet eylesin, ruhlarına değsin. Tabii ki 5 vatandaşımızı malum bulamadık. Arama çalışmalarımız devam ediyor. Ama çok sıkıntılı ve riskli bölgede arıyoruz. Umutluyuz inşallah ama arazi alan geniş olduğu için gerek AFAD ekipleri gerekse özel idare makine parkıyla beraber biz de fen işlerimizle dün oradaki çalışmaları yerinde inceledik. Bayramdan sonra tabii çalışmalar devam edecek.